Selamünaleyküm arkadaşlar. üç Mart iki bin yirmi üç günlerden cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Haftanın yıldız kombisi arkadaşlar, tam pazartesiden başlayarak pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma Baymak Duotec taktık bu hafta hep. Maşallah haftanın yıldızı, gerçekten güzel kombi, favori kombim zaten arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Etlik'teyiz arkadaşlar. Keçiören Etlik. Eski kombimiz vardı. Çok eski demir dökümün üç yüz yirmi üçten daha eski çakmaklılar vardı arkadaşlar. Onu sökerek onun yerine dediğim gibi Baymak Duotec kombimizin montajını yaptık. Yoğuşma giderimizi oradan alarak şöyle lavabo giderine çatal atarak bağladık. Ocağımızın hortumunu şöyle deldik. Hafif çapraz deldik. Yanında boşluk varmış. Alt e, dolapların altına su gitmesin diye arkadaşlar. on dört bin sekiz yüz hortumumuzu bağladık. Ocağın vanasını bu tarafa koyduk. Orada e, ocağın arkasında yasak olduğu için. Burası da böyle oldu arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinize, kombi, tesisat, proje gibi işlerinize kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Her türlü her marka kombi satışımız vardır. Başkent Gaz'ın yetkili firmasıyız. Başkent Gaz'dan projelerimizi çiziyoruz. Yani tesisatla ilgili arkadaşlar ne işiniz varsa hepsini yapıyoruz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Mesela bugün burasını bitirdik arkadaşlar. Başkent Gaz'dan çarşamba ve cumartesi günleri günümüz var. Burası sanırım haftaya çarşamba gününe projemiz yetişecek. Çarşamba günü Başkent Gaz gelecek, kontrol edecek gaz kaçağı falan var mı yok mu diye. Proje evrağını verecek, doğalgaz uygunluk belgesini. Ondan sonra dört yüz kırk dört sıfır iki yüz otuz beş arayarak müşterimiz ya biz yönlendiriyoruz. Baymak servisini yönlendiriyoruz. Baymak serviste geliyor, kontrol ediyor her şeyi tamam. iki amper sigortasını Baymak özellikle istiyor. Sigortamızı da taktık. Sonra garantisini başla diyor ve bitiyor arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Tesisat işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.